Arkadaşlar tekrar merhaba. 7. hafta 2. bölüme bir ekleme yapmam gerekiyor. Ders esnasında aslında söylemediniz ama keşke söyleseydiniz daha iyi olurdu. Arkadaşlarımız dersten sonra söylediler sağ olsunlar. Tabi ders anlatırken biraz o anın görememezliğiyle kaçabiliyor. Diyorum ya, metraj işleri biraz sıkıntılı. Yani dikkatli olmak lazım. Duvar seramiğindeki minhalarımızda bir eksiklik durumu söz konusu. Onu düzelteceğiz. Şöyle programımızı açsın. Yüzey yüzey aslında gitmemiz gerekiyordu. Çünkü biz yüzey yüzey örüyorduk seramimizi ve düştüğümüz minhaları da aslında tek değil iki defa düşmek gerekiyor. Şöyle açalım. Şurada mimari projemizi açalım. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Şunu kapatmış olayım. Geri açacağım birazdan. Şöyle geldim ya, duvar seramiğinde minha 60'a 60 pencereye geldim. Bakın şurada 60'a 60 pencere şuradaydı bakın. Bir yüzey bu yüzeyden, bir de bu yüzeyden düşüyoruz. Evet doğru. Ama şu seramik ördüğümüz şu yüzeyde bakın burayı düştüm. Tamam. Kapıyı burada düştüm. Bir. Arkadaşlar bu kapıyı aynı şekilde bir de nerede düşmem lazım? Buradaki yüzeyde düşmem lazım. Niye? Çünkü bakın hem burası hem burası ayrı yüzeyler. Yüzey yüzey yapıldığı için de uygulama. Dolayısıyla iki defa düşmek gerekiyor. Yani aynı mantıkla ne var? Buradaki diğer yüzeyimizde var. 1 ve 2 durum söz konusu burada. Bakın hem burada banyo tarafında düşülecek seramikten metraj, hem de burada lavabo tarafında düşülmesi gerekiyor bu metrajın arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek için kısa da olsa bir video çekmek gerekiyor. Çünkü bunu inşallah dinlersiniz. Ders esnasında bitişte söyledi arkadaşlar, sağ olsunlar. Yani ben dikkatimden kaçmış, kaçıyor da zaten. Metraj dediğimizde böyle bir şey yani. Zaten dikkatten kaçsın diye var. Hiçbir zaman %100 net bir doğruyu bulamıyorsunuz arkadaşlar. Bazen belki atladığınız yerler oluyor. Bazen çok basit yerleri gözden kaçırabiliyorsunuz. Hemen geldim buraya. O zaman şuradaki minhalarıma geldim. 80'e 2 onluk şu pencere değilmiş. Kapı diyeceğim buraya. Kapı. Burada 2 değil artık, ne olacak arkadaşlar? 4 olacak. Yani bu direkt 4'e çıkması lazım. Biraz önce 2 iken değerine bakalım. Şuydu. Artık bu 4 olduğu anda değer düştü. 3 metrekareye yakın bir azalma durumu var. Nereden yaptık? Bir kez daha söylüyorum. Bakın şuradaki yüzey 1, buradaki yüzey 2. Sonra şurası 3 ve şurası da 4 olacak şekilde 80'e 2 onluk kapının yüzeylerine düştük. Peki şurada nasıl olacak arkadaşlar? Bakın burada yine 1. Çünkü şuraya ne var? Bir seramik uygulaması yapmıyoruz. Burada sıva ve boya var. Dolayısıyla şurada seramik uygulamamız söz konusu. Burada seramiği mutlaka 1 düşmemiz gerekiyor. Oradaki kapı boşluğuna geldim zaten. Lavabo giriş boşluğu diye yazmıştık onu da. O da burası.
Bunu da düşmüş olduk arkadaşlar. Onun dışında başka atladığımız, hata yaptığımız bir yer varsa yine uyarırsanız çözeriz. Tabii şuralardaki bakın şu iç yüzeylerde örülecek yerleri almıyorum genel itibariyle. Bunları ihmal ediyorum. Çok küçük buralar metre türü olarak hesaplanarak gidilecek yerler. Belki o an yevmiyeyle bile yaptırabilirsiniz. Durum böyle arkadaşlar. Umarım bu videoda kısa bir video olacak. Seyredersiniz. Seyretmeniz önemli çünkü sınavda bu detaydan karşınıza çıkacak. Hatırlatan arkadaşlarıma da yine tekrar teşekkür ediyorum. Dersi dinledikleri için. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim. Kolay gelsin.